Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ilk bölümünü çekiyorum. Bu arada bu eşyaları nereden aldım diye sorarsanız hem köyden hem de ben doğarken ayarladığım bonus sandıktan aldım yiyecekleri falan, yalan olmasın. Gerçekten. Şimdi havuçları almaya devam ediyoruz. Şöyle. Patatesler yok ya, patates almayalım. Şimdi köyde bu arada kalmayacağım, onu söyleyeyim. Başka yerlere de gideceğim. Bu arada acıktım, konuşamıyorum. Ay koşamıyorum pardon. Birazcık yedik ha. Bu arada arkadaşlar şansıma altın buldum, mutlu oldum yani. Beleş altın. <laughs> Şimdi başka yerlere gideceğim tabii ki. Başka yerde bir hayat yapacağım kendime. Yani yeni bir hayat olacak. Şimdi şuraya gidelim. Orası böyle birazcık kötü sararmış. İnşallah güzel bir şey buluruz. Arkadaşlar bu arada bu bölümler daha devam edecek yani. Tek bu videoyu çekmeyeceğim. Yani tek bir bölüm olmayacak bu Minecraft bölümünde. Daha da devamı gelir. Orada gece oluyor. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Şuradan koyun da yok yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Öleceğim <laughs> herhalde ya. Ölmek de istemiyorum. Elimde bir altın iki zümrüt var. Yani bunlardan bir kürek yaparım, bilmem bir şeyler yaparım yani. Heh, köy yanımdaymış. Çok uzağa gitmemişim. Şu koyunlarını da öldüreceğim. Kılıç vardı bende. Gene köyden çıktı. Ya da öldürmeyin mi ya? Evet evet. Köylerin evlerinden çalarım, yazık. Bak yalan olmasın arkadaşlar. Buradan aldım bütün şeyi. Yani ben hazırlamadım. Şurada bir yatayım ben. Şimdi hayatı bulacağız. Bir yer bulacağız. Şey de yapalım. Kayık da yapalım ki Bir çalışma masası yapalım. Tekne yapalım. Tekne nasıl yapılıyordu unuttum, onu yazayım hemen. Tahta tekne. Şeye gideceğim. Şimdi çalışma masası nerede? Aldım elime. Şimdi çalışma masasından buna bakacağım. Tekne, dur, normal tekne. Normal tekne, he. Bir kürek, bir de kolay kolay, tamam, yaparız. Bunları kıralım. Şimdi arkadaşlar artık gidebiliriz yeni bir hayata. Aslında dibimde kalabilir. Öbür bölümlerde böyle gitmek için bir yerler çekebilirim. Yol falan. Gitmek için hızlı. Tren yeri çekebilirim mesela. Mesela şimdi şuralarda bir hayat kuracağım. Ev falan kuracağım. Çok güzel. Ana arı kovanı. Arkadaşlar çok iyi. Balı arı alırım. Onlara vurmazsam beni sokmazlar herhalde, evet. Şunlar polen alıyorlar. Dolu mu? Hayır ya. Şimdi şuralarda ana arılar. Şimdi arkadaşlar benim de yani demir kazmam olduğu için şuralarda aha demir diyecektim, demir çıktı. Şimdi ne sesi geldi öyle ya? Korktum. Arkadaşlar nasıl bir ses geldi ya? Tövbe tövbe. Neyse gireceğim ya. Bu Minecraft'ta böyle sesler oluyor. Şuradan girmesinler diye bir yer yapacağım. Şöyle kazıyım şuralardan taş. Girmelerine izin vermeyeyim. Tamam, iyi. Bu arada önümü görmüyorum çok fazla. Tamam, giremezler artık. Ben neredeyim? Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada demirler var. Demirleri eritip normal demir yapıp böyle daha çok kazma, kılıç vesaire yapabiliriz. Bunu da kır. Tamam. Başka var mı? Yok. Şimdi şurada da kömürler var. Kömürler de çok önemli çünkü balık falan bir et pişirsek etler de çok doyurduğu için bir şeyler pişirsek iyi olur. O yüzden de kömüre ihtiyaç var.
Allah, düşeceğim ha. Örümcek sesleri var, geliyor. Birazcık taş kazıp şuradan çıkacağım. Şunları al. Obsidyen harcasam mı ya? Harcayayım harcayayım, bir şey olmaz. Şunları da alalım da çıkalım şuradan, çok kötü bir yer. Ha, çıkıyorum arkadaşlar şimdi. Şimdi buraya tahtadan bir ev yapacağız normal. O yüzden de ağaç kırmamız lazım. Şimdi ağaç kırıyorum. Açık renkli mi olsun ya? Yok yok, açık renkli olmasın. Normal tahtadan ev olsun. Kıralım. Tek katlı şirin bir ev yapacağım yani, normal. Balık avlasak mı? Birkaç tane avlayalım değil mi? Aç kalmayalım. Bir iki tane. Yani çok da öldürmek istemiyorum. Ha, şunlar nesiymiş o? Tamam, onu öldür ama şunu öldürelim. Tamam. Somon herhalde. Somon mu ne? Neyse, şu iki ağacı kıracağım şimdi. Ay, kılıçla <laughs> kırıyorum. İyi vallahi. 8 kömür, 2 8 kömür, 5 de demir. Bu arada bu ham demirleri eritip normal demir yapıyoruz. Şimdi buradan gidip bu tahtaları böyle, bunları böyle çevirip yeni bir, yani yeni değil, ev yapacağız. İlk evim. Arının yanında çok olmasın, sonra yanlışlıkla vururum sonra da <laughs> ölürüm. Şimdilik böyle bir ev yapacağım. Sonraki bölümlerde daha da güzel yaparız evimizi. Ay. Şimdi kaçlık burası? 1, 2, 3, 4, 5. Dur. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
İlk temelimizi oluşturduk. Şimdi ikinciye geçtik. Yetmeyecek tabii ki. Şunları ekleyelim üzerine. Dur şuradan bir... Ay. Şu ikisini kıracağım. Şurada da tahta vardı. Tamam, bunları da buraya koyduk. Şimdi öbür ağaçları keseceğim. Şu arıların... Aha, bal dolmuş. Ha, ama kovayla almam lazımdı herhalde. Bir şeyle almam lazımdı. Elle değil. Unuttum. Evet. Şunları da alalım. Oo, şu ağaç bayağı büyük. Şuna bak. Bir de yaprakları da büyük olduğu için onlar kendi kendine düşünce daha şey olur. Daha fazla ağaçların yapraklarından bazen böyle fidan düşüyor arkadaşlar falan, biliyorsunuz. O yüzden ağaçlar önemli Minecraft'ta. Tabii ki gerçekte de çok önemli. 20 tane oldu herhalde, yeter. Şimdi bunları hemen bir hızlı hızlı dönüştürelim. Şu obsidyenlerini de evime harcayayım mı? Yok yok. Bunlar kalsın. Şu üste bir çıkayım şuradan. Tamam. Şöyle normal tahtadan bir ev yapalım. Allah. Düştüm ya. Şuradan atladık. Şimdi yapıyoruz. Şimdi 3 oldu. Bir kat daha yapacağım. Bir kat. Allah ya.
Gece oluyor. Arkadaşlar ne yapacağız? Oğlum koyun bir tane var. Hemen öldürmem lazım. Arkadaşlar ölmemek için şuradan şey yapacağım da o da yok. Şimdi ne yapacağız? Köye gideceğiz mi ya? Köye doğru gidelim bence. Şuradan gitmiştim zaten. Yolunu biliyorum. Çalacağım demiştim hatırlıyorsam. Unuttum onu da ya. Şimdi dön git. Koş koş koş. Bas bas. Heh. Hemen yakınındaymış zaten. Yakınımda. Bas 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 bas. Oğlum yeme armut. Oo, elmas zırhlı iskelet. Dur. Dur dur dur. Yatıp onu öldüreceğim. Yatıp onu öldüreceğim. Zırhım da bir şeyim de yok ha. Ama onu öldüreceğim. Kılıcım burada. Şimdi onu öldüreceğim. <laughs> Hadi o saldırıyorlar birbirlerine ha iskeletler. Ana saldır. Vurmayın vurmayın vurmayın. Ölün siz. Ölün. Ya söndüler bunlar. Siz geber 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 hızlı. Canımı doldurup şu altın zırhlıyı öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel lan, işim bitti. Allah. <laughs> İşim bitti derken ölüyorum ya. İnşallah şu evin arkasında pusmuyordur. Yok. Ağaçta pusuyor. Canım da olsa ile. Dol artık. Şimdi onu şöyle gidersem öldü. Ne çıktı? Elma ay şey zırh çıktı. Altın zırh çok iyi. Şimdi yatağı da alıp gideceğim. Yatak çok önemli. İki tane alak yedek olsun. Şimdi gidiyorum. Hızlı hızlı. 16 şeyim kalmıştı değil mi?
Ben de bilmiyorum ki.
Aa, koyun. Ama annesi var ya. Yavrunun da öldürmeyeyim. Yazık. Hızlı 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 hızlı. Aa, gene mi gece oluyor? Yeter ama ha. Şöyle. Dur. Hemen şu evimin iskeletini bitirmek üzereyim. Vallahi bitirmek üzereyim. Hadi be. Hadi be. Gece olma. Şu ormana gidip birazcık da evimi bitireceğim. Sonra dekorasyonunu falan yapacağım, bitireceğim. Tamam, bunları hemen dönüştür. 44 oldu, yeter. Koşamıyorum ya, sürekli acıkıyorum. Sürekli koştuğum için acıkıyorum. Yeterli şimdilik. Dur şurayı kırayım. Şöyle. Şimdi çatıdayız arkadaşlar. Yeri sonra yaparım. İkinci bölümde falan. Hatta videodan sonra yaparım.
Tamam. Birazcık daha ya. Bu sefer fazla odun kırayım. Yoksa böyle git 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 bitmez. Yani biter de hızlı bitmez. Çok. He, onu yapmışım. Şimdi şundayım. 13. Hızlı. Hızlı. Şöyle. Şöyle. Son anda. <laughs> Şunları da alalım. Oh yetti. Son anda yetti ha. Tamamdır. Şimdi bir de kapımızı yapalım. Bitiyor ev. Şimdi 9 şeyi aldım. Şimdi çalışma masasını da aldım. Kapı yapacağım. Kapı. Tamam yaptım.
Ya gene mi acıktım ya? Çiğ eti yiyeyim. Tamam. Allah! Allah! Öleceğim. Öleceğim. Son anda. Kaç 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 arkadaşlar kaç. Yatağı şuraya koyayım da ölünce belki şurada doğarım. Oh. Oh be. Son anda kaçtım ha. Nereden geldi o büyücü ya? Allah'ım kalbimde olsun, şunu vallahi öldüreceğim. Ya öyle kalmaz ki o yani. Birazcık daha kaçalım, sonra iksirini attı mı tam ölürüz zaten. Birazcık canımız dolsun. Dol dol dol. Nerede o büyücü? Arkadaşlar bitiyor ev. Ve bitti. Meşalelerini sonra koyarım. Şimdilik yatağı da buraya koyalım. Tamam. Evimiz bitti arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna da geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.